Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihi efsanevi mükemmel bir UCL paket açılımı izleyeceksiniz şu anda. Arkadaşlar gerçekten o kadar çok yayından o kadar çok edit aldım ki. Yani bayağıdır uğraşıyorum, editliyorum, yani 2 saattir falan yaklaşık edit yapıyorum. Bu videoyu sizlerden en az 2500 beğeni bekliyorum yeni paket açılımı için. Ve hala kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var. Abone olun arkadaşlar. Bu kanal şu anda 2 günde bir ama normalde her gün video geliyor. O yüzden abone olun, videoları kaçırmayın. Haydi o zaman arkadaşlar hemen videomuza başlayalım. Like'ları atalım ama lütfen gerçekten hemen bir like at. Like at hadi, geçiyorum bak, gidiyorum ben, gidiyorum. İlk paketten Eden Hazard vurduk mu? Tabii ki de vurduk. Tamam yani agam yapma be. Olmasa be böyle. Ha? Bir Eden Hazard ben çıkartırım ya. Eden Hazard beklemiyorken çıkar ama ya. Ben beklemiyorken çıkıyor. Zaten daha bir şey çıkmayacak ki abi. Bekliyorum bir de. Ana hiç yok, olmaz. Ama animeli çıkıyor. Hepsi mi animeli la bunu? Hepsi animasyonluymuş zaten. Animasyonlunun bir anormalitesi yok ki. Üçüncü oyuncu geldi mi? Anam anam anam. Herkesin çıkardığı Hakim Ziyech de geldi. Güzel. Bir de yüzlük Hazard. Hocam bana coins verme. Ben coins sevmiyorum biliyorsun. Ver bakalım bir Wijnaldum. Bu arada Ziyech'e şaşırmadım. Gerek yok şaşırmaya. Pereira değil de bir Wijnaldum. Oğlum bu arada bu paket çok ilginç ha. Ben ilk pakette başlıyorum. Paket açıldığında bahis kapanır. Paket açılmadan kapanır. O yüzden artık girecekler girsin. Haydi bakalım. İlk paketi açtık. İlk paketten bakalım ne gelecek. Hazard gelsin be. İlk paketten Hazard çıkma ihtimali yok mu yani? %0 mı abi? Bu ne ya? Bu ne? Oo, ilk paket 90 verdi. Bir umutlandırdı, bir güzel oldu. Hadi bakalım. Garantili oyuncu da çıkacak çünkü ya. Bir 98. Gerçi o fark etmiyor herhalde ya. Bak direkt coins verdi, gördünüz mü? Bakalım. Ya bu paket de mi şansa bağlı değil ya? Şimdi bu nasıl oluyor? Bu niye böyle oldu? Haydi Eden Hazard geldi. Hissettim. Coins gelmedi bu arada. Beceri verme. Bir dakika. Tümünü aç yazma. Şu an tümünü aç yazmaman o kadar önemli ki. O kadar önemli ki. Ama yazacaksın. İnadına yazacaksın yani. Coins verme. Coins vermek yok bebeğim. Şu anda da tümünü aç yazman çok önemli bro. Haydi tümünü aç yazma. Tümünü aç yazma, güldür yüzümüzü. Amacın neydi yani? Ben çözemedim de amacını. Bu hesap beceri geliştiricisi çok istemiyor bence yani. Böyle bir istek olduğunu sanmıyorum bu hesapta ben. Ama bu kadar da ayıp. Bu biraz fazla ayıp yani. Bu biraz fazla ayıp oldu aga. Bu ne verecek? Danilo Pereira verdi bir de garanti paket. Müthiş bir paket açılımı arkadaşlar. 3 tane oyuncu çıktı galiba. 4 tane mi? Oğlum bu kadar kötü paket açılımında... Aa, 3 tane oyuncu çıktı. Haydi bakalım ilk paket. Ne geliyor? Güzel şeyler hocam. Oo, 92 ile başladık. 92 ile başladık. Bir hoş oldum. Bir güzel geldi bana bu durum. Bir hoşuma gitti 92. Bir de 98 ile devam etsek. O kadar az oyuncu var ki yani 100 çıkacakmış gibi geliyor ya. Bir Hazard çıkacakmış gibi geliyor ve Wilson. Bir de coins değil mi? Aa, ikisi de beceride ya. İkisi de beceride. Şimdi coins gelmeyince Tümünü aç yazmamış olursa oyuncu ama ben buna ne zaman bassam işte lanet olsun ki lanet oluyor ya. Evet. İlla tümünü aç yazıyor abi. İlla. Hadi bir oyuncu daha en az vermesi lazım. Hadi hits'i ver, garanti 95 üstü olsun bari ya son paket. Hadi hits'i ver lütfen, hits'i ver. Hits hits hits. Verdi lan. Ana. Oğlum Ziyech de ver. Verebiliyorsan versene reis. Hadi reis. Hadi bir hakim. Hadi bir hakim. Hadi bir hakim. 95 artı da garanti oldu. Artı 4 oyuncu da garanti oldu bu arada. Hocam bir hakim Ziyech. Bir Hazard çıkartalım be. Hadi. Haydi hocam. Yapma hocam. Gözünü seveyim hocam. Hadi. Yapma be. Hadi hadi hadi. Hadi lütfen. Coins vermedin işte. Bir Ziyech verirsin hadi. Ziyech verirsin. Coins vermedin, Ziyech gelir. Gelir hocam. Gelmez. İhtimali o kadar düşüyor ki %0.1'e falan düşürüyorlar abi ihtimali. Böyle bir şey yok ya. Ziyech mi vereceksin? Yavaş yavaş bakacağım aga. Ziyech mi vereceksin? Bari Wijnaldum. Wijnaldum bari ne? Wijnaldum çıksa zaten inanılmaz olur. Ziyech'in bir değerine bakalım abi. Ziyech'i az önce de çıkarmıştık. Ziyech neymiş? Yani Ziyech daha para etmiyor. Wijnaldum eder belki biraz. Sıkıntı yok. İki pakette 1.90, 1.89, 1.91 çıktı. Bu hesap güzel o yüzden. Şöyle bir tane daha ama coins verme. Ama şimdi 3. paketten coins olmaz. 3'te 3 oyuncu gitsek en azından 4'te 3 mü yapsaydık kankam? Yapma be. Çocuk bana güveniyor, sana güveniyorum demiş. Çocuk heyecanla heyecanla hesap verdi ya. Hadi be kankam. Lütfen. Rica ediyorum, üzme bizi. Çok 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 önemli rica ediyordum. Önemli rica ediyordum aga. Üçüncünün de şu an çıkması lazım. Hakim Ziyech gelir mi? O kadar zor çıkıyor ki Hakim Ziyech demek ki arkadaşlar. Yani bu kadar ilk paketlerde Wijnaldum'un değeri o kadar yüksek. Yani çıkma ihtimalinin yüzdesi bayağı düşük. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anki paketten de bir Wijnaldum filan ihtimali bayağı zor. Yani Ziyech ihtimali bayağı yüksek ama çıkar mı? Çıkar mı? Evet, Ziyech. Aç bakayım bunu. Bir çok değişik çıkmış. Bu full beceri vermiş buraya. Abi bu ne biçim paket açılımı lan? Bu ne yapmış oğlum bu çocuğa? Bu ayıp etmiş lan. Böyle iş mi olur aga? Ziyech çıktı ikinci paketten bir de. Ayıp ama yani. Vallahi ayıp. Garanti oyuncudan ne verecek? Marvin Hitz. Yani ya da şu anda çıkar mı acaba? Oyuncu gelirse Wijnaldum veya Hazard gelecek bu arada her türlü. Bas bakalım hocam, gelir mi? Bayağı bir paket açıldı bu hesapta. Bayağı da bir şanssızlık vermişsin hesaba. Hocam yapma hocam. Abi bu paket ayarlanıyor. Bu paketten ben kendim çıkartmadıkça inanmam ben. Bu paketten bir şey çıkacak. Çünkü o kadar her paket aynı oldu ki. Ya hepsi aynı belli yani. 4 tane çıkıyor, şu 4'ü çıkıyor. Haydi bismillah. Bas bakalım hocam. Güzel bir şeyler gelir mi? Oğlum 500 bin coins verdi lan. Abi şaka mı? Ziyech vermiş, bir de Ziyech'in arkasındakini veriyor. Bu manyak mı lan?
Gerçekten manyak ha. Hocam Manafa istiyorum ben senden. Yani senden his istiyorum. Özellikle Danilo harika olur yani. Danilo fanıyım ben biliyorsun. Ben Danilo fanıyım. Hocam ben Danilo fanıyım. Bana bir Portekizli diğer Portekizliyi de verir misin şuradaki diğer Portekizliyi? Benim ne kadar Danilo fanı olduğumu bilmeyen yok bu dünyada. Bana şuradan bir tane daha Portekizli vermen yok mu hocam? Yok. Arkadaşlar bu arada var ya, inanılmaz şanssız bir paket açılımı yapıyoruz şu ana kadar. Benim açtığım pakete inanılmaz şanssız gidiyor. Buradan Danilo çıkarsa belki bir şans. His çıksa da çöp oldu çöp abi. His çıksa da çöp. Evet, çöp bir paket açılımı. Bu arada yani Danilo çıkacak gibi. İki paketten çıkar mı? Bakıyorum şöyle bir. Bakıyorsun yine öyle mağrur. Ana. Oğlum ilk paketten Ziyech çıkmış. Danilo çıkmayacak mı? Çıkmayacak mı? Çıksın be. Çıksın be, Ziyech'in arkasındakini ver. Ana verdi. Oğlum artı 98 çıkardığımız 3. hesap oldu lan. Daha 4 paket daha var bu arada bundan sonra. Ama Eden Hazard buradan bir gelir mi? Ya bir gelsin be artık hadi. Hadi hadi hadi. Abi artık ben Wijnaldum'a sevinemez oldum. Bunları açıyorum bu arada. 500k mı bu? Yok, 300k. First pack in the Manafa. İkinci paket Danilo. Danilo, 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 Danilo. Çok acil Danilo. Çok acil Danilo lazım. Abi ben Ziyech'in alt, yani ben Wijnaldum'un altı beni tatmin etmiyor. Beni Wijnaldum bile tatmin etmiyorken sen bana gidip de Wijnaldum bile vermeyeceksen bana paket açtırma ya. Zaten bu hesabın da cevherini çalmışsın. Zaten bu hesaba da ayıp etmişsin. Bak yapma hocam. Yapma hocam. Bak yapma. Bak. Ya oğlum. Sevmediğim hareketler yapıyorsun, yapma. Artık yapmış bile abi. Yapmış bile. Yani gerçekten ayıp etmiş bile abi. Bu nasıl bir şanstır ya. Gerçekten. Hasan Can yani hem iyi bu adamın cevherlerini çalmış hem de paketlere bakar mısınız? Yani böyle bir paket açımı 8 pakette. Hesapta tam 3 tane paket açıldı. Sadece 3 paket. Sadece yalnızca 3 paket açıldı. 92 Pereira, 95 Ziyech ve 98 Wijnaldum çıktı. Ve en iyisi, en iyisi yine geliyor mu bize? Yine en iyisini çıkartıyor muyuz? Şimdi bunu hep beraber göreceğiz. İlk paketle başlıyoruz. Haydi Manafa, haydi Hits. Gelin abi. Haydi Manafa, haydi Hits. Haydi Manafa, Kois gelmedi. Kois gelmedi. Haydi Manafa, haydi Hits. Geliyor mu? Devam et yazdı, Manafa geldi. Oyuncuyu çıkardık, 3 paket kaldı. Sadece 3 paket kaldı. Yalnızca 3 paket kaldı. 3 pakette bir tane hit çıkarsa en iyisi bizim olacak. Haydi bismillah. Haydi Manafa, haydi hits. Haydi Manafa, haydi hits. Lütfen. Lütfen. Lütfen hits. Lütfen hits. Lütfen hits. Marvin Hitz geldi. Marvin Hitz geldi. Marvin Hitz geldi arkadaşlar. Böyle bir paket açılımı hayatınızda görmediniz. 8 pakette 6 oyuncunun tamamı. Resmen hileyiz. Resmen hileyiz. Yine çıkardık.
En iyisi yine çıktı arkadaşlar. Bu videoya bir 4000 like atalım. Ben bu UCL UEL paket açılımlarını sevdiğimi söylemiştim. Yine çıkardık en iyisini ya. Yine böyle bir YouTube videosu geliyor. UCL paketleri gelir de YouTube'a paket açılımı videosu gelmez mi? Baştan sona çok eğlenceli, inanılmaz bir video oldu. Sonunda da Eden fucking Hazard geldi. 100 genlik Eden Hazard çıktı arkadaşlar. Böyle şanslı bir hesap ben hayatımda görmedim. Tüm oyuncular alındı yani. Artık diyor ki paket açmana gerek yok reis. Tüm oyuncuları aldın zaten. Daha ne yapacaksın? Eden Hazard'ın şu anki değerine bakacağım. Bakalım bir günle beraber Eden Hazard'ın değerinde herhangi bir oynama var mı? Bu arada muhtemelen 2-3 güne Eden Hazard'ın değeri bayağı bir artar. Tabii siz bu videoyu izlerken belki de Eden Hazard şu an paketlerde değil ama Eden Hazard'ın şöyle bir değerine bakalım. Pozisyon sol kanat, kaydet arama diyelim. Hazard geldi, Hazard. 6.5 yazdım. 5 diye hatırlıyorum değerini zaten arkadaşlar. 5900. Eden Hazard 6 milyon coins arkadaşlar. Hesaptaki coins'ten daha fazla değeri var Eden Hazard'ın. Yani burada 3900 diye durduğuna bakmayın. Baya baya hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Umarım güzel şeyler yaparsın. 131 gen hesabı var. Kadrosu da bu şekilde kardeşimizin. Yani tarihin en şanslı çocuğu ilan ediyorum. Ve müthiş bir şekilde arkadaşlar Wijnaldum'ları zaten yardırdık biliyorsunuz. Bir de Eden Hazard çıkardık. Yani Wijnaldum'un garanti olmayan paketten çıkması bu arada büyük şans. Burada videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.